Sayın seyirciler, dünyanın gözü Amerika-Kuzey Kore geriliminde. Dünya artık çatışma olacak mıyı değil, çatışma ne zaman olacak diye bekliyor. Gerilimde son açıklama Washington'dan, Başkan Trump'tan geldi. İşte o açıklama da hedefe kilitlendik, atışa hazırız oldu.
남조선 작전지리안의 주요 타격 대상들과 아시아 대표
Amerika ile Kuzey Kore arasındaki gerilim karşılıklı tehditlerle en üst seviyeye ulaştı. Dünya artık çatışma olacak mı diye değil, ne zaman olacak diye bekliyor. Son açıklama Washington'dan geldi. Amerikan Başkanı Trump Twitter'dan hedefe kilitlendik, atışa hazırız mesajı paylaştı. Kuzey Kore'nin balistik füze denemeleri ve nükleer programı Washington-Pyongyang arasındaki ipleri kopma noktasına getirmişti. Son haftalarda peş peşe gelen karşılıklı açıklamalar birbirini izledi.
They will be met with fire and fury like the world has never seen.
Başkanın bu sözleri Amerika'da bile tepkiyle karşılandı.
Let's not make any more threats.
Trump da önce o eleştirilere yanıt verdi.
The people that were questioning that statement, was it too tough? Maybe it wasn't tough enough. They've been doing this to our country for a long time, for many years.
Ama o ton sosyal medyada daha da sertleşti. Trump Twitter mesajında Kuzey Kore akılsızca hareket ederse askeri seçenekler tamamen gündemde.
It's about time that
Atışa hazır ve hedef kilitli. Umarım Kim Jong-un başka bir yol bulur dedi. Kuzey Kore'de bu mesajlara kayıtsız kalmadı. Pyongyang açıklamaları saçmalık olarak nitelendirdi ve Trump'ı delilikle suçladı. Ardından da Guam adasını vurma planını açıkladı.
남조선 작전지리안의 주요 타격 대상들과
Buna göre Kuzey Kore dört füze atacak ve o füzeler ateşlendikten on yedi dakika kırk beş saniye sonra Guam açıklarına düşecek. Kuzey Kore ile Amerika arasındaki gerilim bölgedeki diğer ülkeleri de hareketlendirdi. Güney Kore olası bir savaş durumunda tüm gücüyle Amerika'nın yanında yer alacağını ilan etti.
있기에 그 어떤 적 상륙 집단도 우리의 해안에.
Japonya'da hava savunma sistemleri kurmaya başladı. Başkent Tokyo'da açık alanlara konuşlandırılan füze savar sistemler ateşlenmeye hazır vaziyette bekletiliyor. Namlular Kuzey Kore'ye çevrilmiş durumda.